Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sensör, switch ile birlikte bir devre oluşturacağız. Bu devremizde sensör gördüğü zaman sensörün karşılığı switch'te temas ettiğinde sistemimizi çalıştıracaktır. Biz bu devrede bir tane sensör, bir tane mini switch, bir tane röle ve e, normalde siz motorla kullanabilirsiniz. Biz sizlerin çalışması görmesini istediğimiz için bir adet lamba ve yirmi dört voltluk kumanda sigortası kullanacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Sensörümüzde şöyle dört tane uçları mevcut. Bizim kullanacağımız uçlarımız kahverengi, mavi ve siyah uçlarıdır. Kahverengiye artı yirmi dört voltu bağlayacağız. Maviye ise sıfır voltajımızın bağlantısını gerçekleştireceğiz. Siyahtan ise biz artı voltaj çıkışı alacağız. Önce şu şekilde bir bağlantı yapalım. Sensörümüzün artısı bizim sigortamızın üst kısmında görmüş olduğunuz şu taraf siyah artı ucu, mavi ise eksi ucudur. Biz sensörümüzün artı ucunu buraya bağlıyoruz. Sensörümüze sabit artı yirmi dört voltumuzu vereceğiz ve mavi ucuna da sabit sıfır voltajımızı veriyoruz. Sensörün siyah kablosu çıkış uçtu. Bizim de mini switch'imizin şurada bakalım tam net olarak gözükmeyebilir. Şurası kom ucu, bu N O, bu da N C ucu. Kom ucu, N O açık kontak ucu, N C kapalı kontak ucu. Sensörden çıkan artı voltajımızı switch'in kom ucuna bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Switch'imizin N O kontağından, yani bastığımız zaman kapatacak olan kontağın bağlantısını yapacağız şimdi. N O kontağından çıkarak rölemizin A bir ucuna bağlantısını gerçekleştireceğiz. Rölemizin çalışması için A iki ucuna ise sıfır voltaj vermemiz gerekiyor. Çünkü bizim rölemiz yirmi dört volt D C'lik bir röle. A ikisine de sıfır voltajımızı vereceğiz. Bunu kumanda sigortamızın şuradaki mavi ucuna bağlayarak yapacağız. Sistemi çalıştırmak için, yani sistemin çalıştığını görmemiz için bir adet lamba bağlayacağız. Lambamızın da şöyle mavi ucu sıfır voltaj olacağı için onu da sabit bizim sigorta çıkışına bağlamamız gerekiyor.
Şöyle iki ucumuzu birleştirebiliriz. Bunu böyle sokacağız. Sensörümüzün mavi kablosu sıfır uçtu. Onu da takarak şu şekilde sıkıyoruz. Bizim sistemimizin çalışması için rölenin kom ucuna artı voltaj girmemiz gerekiyor. Onu da yine kumanda sigortamızın çıkışından bir tane kablo çıkartıyoruz. Kablomuz ise rölemizin şurası N C kontağı, burası N O kontağı, burası kom ucu. Biz buradan kom ucuna artı voltajımızı sabit vereceğiz. Röle çektiği zaman bizim lambamızın ya da biz siz kontaktör kullanıyorsunuz, kontaktörü çekmesi için e, buraya artı voltaj vermemiz gerekiyor. Biz de röle çektiği zaman kontağını kapatacak olan N O kontağına bağlıyoruz. Biz buradaki komu kullandığımız için şuradaki N O kontağını kullanmamız gerekiyor. Lambamızın artı ucunu ise rölemizin buradaki kontak ucuna bağlıyoruz. Şöyle switch'imize görünsün. Şimdi kumanda sigortamızı kaldırıyoruz. Bizim sensöre metal gösterdiğimiz zaman bakın şurada ışığı yanıyor. Işığın yandığını görüyor. Ama switch'e basmadığımız için, kontağı açık olduğu için rölemiz çekmiyor. Röle çekmediği için ise e, ikaz uyarı ışığımız yanmıyor. Şimdi sensörümüze parçayı gösterdik. Şöyle switch'e basacağım. Sizler de görün. Switch'e basıyorum. Röle çekti ve lambamız yandı. Elimi switch'ten çektim. Lambamız söndü. Bakın şimdi switch'e basıyorum. Şu an sensör görmediği için yapıyor. Şöyle yapacağım. Sensör görüyor ve rölemiz çekiyor. Eğer sensör görmüyorsa, switch basılı olsa dahi e, artı voltajı devreye tamamlamadığından dolayı sistem duruyor. Sensöre gösterirsek lambamız yanıyor. Switch'ten baskıyı çekersek, yani elimizi çekersek lambamız sönüyor. Yani hem sensörün çıkış vermesi gerekiyor hem de switch'e temas ederek kontaklarını kapatması gerekiyor. Bu tarz bağlantıları öğrenmek istiyordunuz. Sırf o yüzden ben de sizlere bilgi amaçlı bunu uygulamalı bir şekilde gösterdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.